Kızım dedim, nasılsın, iyi misin dedim. İyiyim anne dedi. Kafam kanıyor dedi. Kafasına baktım kanıyor.
Kahramanmaraş merkezli depremde 10 yaşındaki kızıyla enkaz altında kalan ve 6 gün sonra kurtarılan Döne Balcı'nın sözleri tüyleri diken diken etti.
Bir şehit geldi. Dünya güzeli buralarda yok o şehit.
Enkaz altındayken bir şehidin yanlarına geldiğini anlatan Balcı, "Zemzem verdi, kızımın başını okşadı, durdu kanaması dedi. Sizi de bir saat sonra kurtaracaklar dedi.
Zemzem verdi. Kızımın başını okşaladı. Durdu kanı dedi. Sizi dedi bir saat sonra kurtaracaklar dedi.
Bana su ve cennetten gül kokusu verdi, bir ışık verdi diye konuştu.
Bir şehit geldi, bana su getirdi, cennetten gül kokusu verdi, bir ışık verdi. Dedi gideceğim, söyleyeceğim, herkese haber edeceğim, seni kurtaracak akrabaların dedi buradan dedi.
Enkazdan çıkarıldıktan 6 gün sonra Manisa Şehir Hastanesi'nde yeniden buluşan anne ve kızın buluşma anları ise duygu dolu anlara sahne oldu. 9 Şubat'ta Manisa Şehir Hastanesi'ne getirilen 10 yaşındaki Melisa Balcı ve 12 Şubat'ta hastaneye sevki gerçekleştirilen anne Döne Balcı 14 Şubat tarihinde enkazdan sonra ilk kez buluşarak hasret giderdi. Anne ve kızın tedavileri devam ediyor. Depreme Hatay'ın Hassa ilçesine bağlı Güvenç köyündeki iki katlı evinde yakalanan ve 10 yaşındaki kızı Melisa ve eşi Emrah'la birlikte enkaz altında kalan 44 yaşındaki Döne Balcı, "Ben 1,5 gün deprem sonrası kızımla beraber enkaz altında kaldık. Deprem başlayınca kızımı kaçırmaya çalıştım. İki duvarın arasında kaldım. Kızımın üzerine de kapı düştü. Kızımın üzerine gelen taşları üzerime yığdım. Kızım nasılsın? İyi misin dedim. İyiyim anne, kafam kanıyor dedi diyerek enkaz altındayken başlarından geçen mucize olayı anlattı. Enkaz altındayken bir şehidin yanlarına geldiğini aktaran Balcı, "Bir şehit geldi. Buralarda yok o şehit. Zemzem verdi. Kızımın başını okşadı. Durdu kanaması dedi. Sizi de bir saat sonra kurtaracaklar dedi. Bana su ve cennetten gül kokusu verdi. Bir ışık verdi. Dedi ki gideceğim, söyleyeceğim, herkese haber vereceğim. Seni kurtaracak akrabaların. Sağ olsun kardeşlerimiz ve askerlerimiz geldi. 1,5 gün sonra akrabalarımdan biri kurtardı beni. Buralara geldim. Ben doktorlarımdan memnunum çok şükür. Hepsinden çok memnunum. Allah hepsinden razı olsun. Hükümetimizden de bize yardım edenlerden de memnunum. Allah kimsenin başına vermesin. Kurda kuşa da vermesin dedi.
Depreme Hatay'ın İskenderun ilçesindeki 5 katlı bir apartmanın 3. katındaki dairesinde yakalanan ve yakınları tarafından 5. saatte enkazdan çıkarılan 63 yaşındaki Zeynep Erdoğdu'nun çok farklıydı deprem. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Pencereler patladı, duvarlar patladı. 2 dakikada kapının önüne kadar gitmem mümkün değildi. Anında oldu. Beni çıkardıklarında binanın üstteki 2 katı yoktu. Ben en üst gibi duruyordum. Belki de ondan kurtuldum. Bilmiyorum. 3. kattaydım. Eşimi kaybettim. O toprağın altında kaldı. Ben kurtuldum. 5 saat sonra çıktım ben. Yatağın uç kısmında kalmıştım. Yatağın yanında koltuk vardı. Orada oturdum. Berjer koltuğun üstü yüksekti. O yüzden beton başıma gelmedi. Öleceksem öleyim. Allah'ım bana acı çektirme. Kurtaracaksan da kurtar diye dua ettim. Başka bir şey yapamadım dedi.
Memnunum. Çok çok da Meyrem Hanım'dan daha memnunum. Allah razı olsun. Memnunum, şükürler olsun. Kızıma kavuşturdular beni, şükürler olsun.
Melisacığım, bak anneni getirdik sana.
Canım benim. Deprem altında kaldım. Beni 1,5 gün orada kızımla bir depremin altında kaldım. Deprem sallantı olunca kızımı kaçırırım diye kurtarırım diye çalıştım. Kızımla iki duvarın arasında kaldım ben. Orada kızımın üstüne kapı geldi. Ben diriydim. Kızımın üstüne kapı gelince kızımın üstüne gelen taşları üzerime yığdım. Gelen taşları üzerime yığdım. Kızım dedim, nasılsın, iyi misin dedim. İyiyim anne dedi. Kafam kanıyor dedi. Kafasına baktım kanıyordu. Bir şehit geldi. Dünya güzeli, buralarda yok o şehit. Zemzem verdi. Kızımın başını okşaladı. Durdu kanı dedi. Sizi dedi bir saat sonra kurtaracaklar dedi. Bir şehit geldi. Bana su getirdi. Cennetten gül kokusu verdi. Bir ışık verdi. Dedi gideceğim, söyleyeceğim, herkese haber edeceğim. Seni kurtaracak akrabaların dedi buradan dedi. Bir saat sonra dedi. Dinledim, sağ olsun kardeşlerim geldi. Askerlerimiz geldi sağ olsun. Beni kurtaramadı. 1,5 sonra geldi. Akrabamın biri kurtardı beni. İşten geldi kurtardı beni şükür. Buralara geldim. Ben doktorlarımdan, Ece doktorumdan memnunum şükür. Hepsinden memnunum. Allah razı olsunlar. Hepsinden memnunum. Hemşirelerimden, doktorlarımdan, hepsinden, Meyrem Anam'dan, burada hep olan hizmet edenlerin hepsinden memnunum şükür. Allah razı olsun. Hükümetimizden de memnunum.
Bize yardım edenlerden de memnunum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim hepsine. İnşallah Allah'ım kimsenin başına vermesin. Bana verdi, başkasına vermesin. Kurda kuşa da vermesin ya Rabbi.
Değişik çok bir şey. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ki. Pencereler patladı. Camlar patladı, duvar tak diye 2 dakika. Yani kapının önüne kadar gitmem mümkün değildi. Anında oldu. Beni çıkardıklarında 2 tane üst yoktu. Ben en üst gibi duruyordum. Belki de ondan mı kurtuldum bilmiyorum.
Nasıldı? Neler yaşadınız?
Üçüncü kattaydım. Eşimi kaybettim gitti eşim. O toprağın altında kaldı. Ben kurtuldum. İşte bu kadar. 4-5 saat bulaştılar bana. 5 saatte çıktım ben. Uç kısımda kalmıştım. Yatağın yanında koltuk vardı. Koltukta oturdum. Onun yüksek olması berjerin üstü biraz betonu başımdan değdirmedi. Beton başıma gelmedi. Başım iyiydi yani. Vallahi Allah'ım öleceksem öleyim Allah'ım dedim. Ben acı çektirme dedim ya. Kurtaracaksan da kurtar dedim. Başka dua ettim. Dua ettim. Başka bir şey yapmadım.
Sizin sayenizde şükür. İyiyim. Şükürler olsun Mevlam'a. Allah razı olsun hep hocalarımdan, hepsinden yardım eden. Ben kızımla orada adadık. 4 kurban dedim. Şırnak dedim ikisi, Şırnak askerlerine dedik orada biz. Onunla konuşurken Şırnak o şehitle. İkisini de dedim, kurda kuşa dağıtacağım dedim. Hiç etini yemeyecek dedim, ailecek dedim.
6 Şubat tarihinde asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz Kahramanmaraş merkezli ve 10 ilimizi etkileyen depremde biz Manisa Şehir Hastanesi olarak ilk saatlerden itibaren bölgeyle irtibat halindeydik. O gün sabah 8 gibi ilk ekibimiz buradan oraya yola çıktı. Şu ana kadar 22 hekim ve 35 hemşire teknisyen deprem bölgesinde çalışıyor. 9 Şubat tarihinden itibaren de hastanemize deprem bölgesinden depremzedeleri kabul etmeye başladık. Şu ana kadar 20 hastamız yatarak tedavi gördü. Bunlardan 7 tanesi taburcu edildi. 13 hastamız halen yatarak tedavi görüyor. Bu 13 hastadan 6 tanesi çocuk hastamız ve bunlardan da 4 tanesi yoğun bakımda tedavi görüyor. Genel olarak 13 hastamızda durumları iyi. Döne Hanım'ın da önce kızı gelmişti. Daha sonra biz Mersin Şehir Hastanesi ile irtibat kurarak annesini de kızının yanına aldık, onları hastanemizde kavuşturduk. Genel durumları, sağlık durumları gayet iyi. Vallahi çok üzüldük, ekip olarak da çok üzüldük. Gerçekten çok etkileyiciydi. Ama sonra da mutlu olduk. Ya buruk bir mutluluk ama güzeldi.
Diyorum size ya vallahi. Çok iyi baktınız bana. Hastanemize, özel hastaneden çok daha.